Toprak mutfak robotu gibi öğütüyor, afiyet olsun kardeşimize.
Kardeşimiz Toprak. Toprak kardeşimiz iki yüz gram tavuk döneri üç dakika
Toprak para için yarışmıyor.
içerisinde bitirirse bizden altı yüz T L para alacak. Toprak sakin, ne yapıyorsun? Yavaş yavaş Toprak. Yapma öyle, yapma.
Toprak yavaş, çaresizlik.
Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin. Acele etme kardeşim. Niye bu kadar acele ediyorsun? üç dakika süren var senin.
Toprak beş saniye sandı.
üç dakika süren var senin. Toprak. Sakin ol. Yavaş yavaş, niye acele ediyorsun?
Toprak para için yarışmıyor.
Toprak. Bana bak. Dinliyor musun beni? Sakin ol. Acele etmene gerek yok. Ağzındakini yut, ondan sonra niye bu kadar acele ediyorsun? Daha kırk, kırk saniyen oldu senin. Acele etme. Buradan boş gitmeyeceğim. Ağzındakini yut ondan sonra. Toprak kardeşimiz çok hızlı. Toprak sakin, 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 sakin.